Çocuk yüreğimi yakan türküler dinleye dinleye. Mahzun kanılarla, nazlı yaylalarınla ve tozlu yollarınla sevdim seni Türkiye. O tezek topladığım kırlar, yaylalar, başına oturduğum, ekmek yediğim vatandır. Türkiye'm, ana yurdum, sebebim, çarem, taşına, toprağına vurgunluğum bundandır. Yağmurlar başlayınca odalarımız damlardı. Dizlerini döve döve ağlardı anam. Şimdi kırk ikililer boyunca sırılsıklam, küçük kerpiç evlerin çıkmaz aklımdan. Türkiye'm, hasretim, kınalı türküm, iç içe güzellik, ucuca kahır. Yüreğimi bin parçaya bölseler, her parçası yine seni çağrışır.
Beş minare, beri gel olan beri gel. Yüreğim dolu yare, beri gel olan beri gel. Yüreğim dolu yare, beri gel olan beri gel. İsterim yanan gele, beri gel olan beri gel. Cebimde yok beş para, beri gel olan beri gel. Cebimde yok beş para, beri gel olan beri gel.
Yalın ayaklarınla koştun mu tarla tarla? Duydun mu çıplak toprağın, çıplak insanın yasını? Ağlayan kadınlarla, ihtiyarlarla yaşadın mı bir yağmur duasını?
Boz bulanık ırmaklarda çimdin mi? Kulak verdin mi yürekten kavala, saza? Bir ipek seccade üzerinde gibi huzurla durdun mu toprakta namaza? Bilir misin köylerde akşam olunca çekilir el ayak ortalıktan. Bir hüzünle ay doğar karanlığa sapsarı. Başlar bir ağıt gibi sulardan, kapılardan. Kurbağa feryatları, köpek ulumaları.
Tüfeğim dolu saçma, beri gel oğlan, beri gel. Sevdiğim benden kaçma, beri gel oğlan, beri gel. Sevdiğim benden kaçma, beri gel oğlan, beri gel. Doksan dokuz yarım var, beri gel oğlan, beri gel. Bir yâre de sen açma, beri gel oğlan, beri gel. Bir yâre de sen açma, beri gel oğlan, beri gel.
Geceleri süt kokan, gübre kokan evlerin, topraktır hep damları, duvarları kerpiç. Seferberlik yıllarını dinlerken ürpererek, tandır başlarında uyudun mu hiç? Kış günleri trenlerle geçtin mi uzak köylerden? Gördün mü dehşetini, tipinin, karın? Çektin mi hiç acısını istasyonlarda? Tandır ekmeği satan, yumurta satan yarı çıplak çocukların. Kılığın kıyafetin sarmadı beni. Söylediğin türküler bizim türkümüz değil. Başka çeşmelerden doldurmuşsun tasını. Yüreğinde nakış yok, acı yok bizden. Bulutlar rahmetini kesmeden yavaş yavaş, insanlar selamını esirgemeden, savul git içimizden.